Devam et. Canı yarım.
Tor atacak Doğukan.
Yok kan atacağım. Atacağım. Atacağım.
Reat Reat Priest'e Reat.
Vuramaz. Evet, evet atıyorum zaten kanka.
Tamam çok iyi.
Hazır olsa torç ver. Hazır. Seri. Bekle.
Skill yok. Skill yok. Atma Torsper. Atma.
Tamam bekle.
Atma ben sana söylediğimde.
Bekle.
Loop atayım bekle.
Bekle.
Loop atarken ölebilirim bak.
Hazır. Sap.
Doğukan D B attı.
Sap. Sap.
Bir saniye.
Sap. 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 Sap.
Doğukan Malis attı vuracak.
Sap. Sap.
Tek yiyebilirim.
Sap. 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 Sap.
Tamam.
Bir şey yapamaz.
Loop attım. Asla dönder hazır.
Hazır olsa. Bekle. Sağlam tut kürünü.
Hazır.
Pres pres pres. Bas cebin tek Bas bekle vurma.
Hazır. Asas hazır. Skill yok. Skill var. Skill var. Skill var.
Vur.
Hazır Asasa tekrar. Tor at.
Bekle bekle.
Tor at. Tor at keseceğim.
Asla bekle.
Dinle beni. Kafalarını karıştırdım.
Hazır. Vur. Elini düşürdüm.
Bana kül lazım.
Elini düşürdüm.
Bana kül lazım.
Bırakma. Malis'te. Üstüne devam et.
Ölmez.
Malis'te canı. Ha onlar döndürüyor.
Ölmez daha. Bana dönecek.
Dikkat. Sap.
Bana dönecek. Onlarda sıra.
Sap. Attım iki iki.
Kür atma. Masif at. Masif at adama. Cephe bastı.
Sap.
on k atarsın ölmem. Ölmem.
Tamam attım o kanı. Torbasını prese full yüklen torlu.
Doğukan D B Tor geliyor.
Onu ikinci sırada var. İkinci sırada var.
Tor'a vuruyor on k.
Öldün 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 öldün.
Ölmem ölmem ölmem. Skill'leri yok.
Attım o kanı kendime kör edeceğim. Devam et. Çabuk bas.
on k.
Çabuk bas. Çabuk bas. Çabuk bas.
on k at on k at.
Çabuk bas.
Ölmem ölmem on k at.
Devam et. Pres torlu. Asas hazır. F iki oyna. Asas F iki oyna. Asas tek attıracağım şimdi ya.
C P yok.
Bekle. Tamam cephen geldim. Asas tek attıracağım.
Kaç kaç? dört sıfır mı oldu? üç sıfır mı?
Asas tek attıracağım cephen geldim. Kesin ölecek. yüzde doksan dokuz nokta dokuz ölecek.
Dur C P dönsün.
Devam et. Cephen geldiği gibi. Bekle. Sağlam tutarsın kürünü. Lup atar mısın Murat müsaitte?
Yok. Dur C P gelsin sonra.
Cephemiz geliyor. Devam et.
Geldi. Doğukan.
İkisinin ortasına dur. İkisinin ortasına dur.
Yok yok.
İndir kaldır yap.
Bir beni dinle. Bir beni dinlesene.
İkisinin ortasına dur. İndir kaldır yap.
Bizim taktiği yapıp bitiriyoruz.
Aslı hazır. Aslı hazır.
Yok yok yok.
Aslı hazır.
Dinle bir dinle bir.
Pire...
Dinle bir.
Tamam pres eskirim. Pres eskirim yetmiş beş.
Dur bir sabattırayım bir tane, beni dinle. Aslında bir konfüzyon konfüzyon atsana.
Bekle.
Dinle beni.
Atıyorum atıyorum ben atıyorum. Sen sap geldiğinde söyle yapacağım ben yapacağım.
Konfüzyon konfüzyon at.
Ama kendini tutmuyor.
Attı ilk sabı. İstediğini yap şimdi.
Hazır ol şimdi.
İstediğini yap şimdi.
Pres tormentle. Asas süper. Le. Üstüne pres kendini gördükten sonra süper öldü.
Öldü kanka. Öldü öldü.
Vur. Re, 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 Pres beni.
Tekrar Priest'e D B atıyorsun. Priest'e D B atıyorsun.
Pres beni.
At Priest'e D B.
Elini düşürdüm. Asas tor.
Asas'a hazır.
Lo. Vur.
Malis atılsa.
Seri yap. Elini düşürdüm. Torluydu kardeşim. Malis.
Tamam bir daha var mı Malis? Tamam şimdi kesebilirim.
At Malis şu an. Malis şu an. Malis şu an. Pres seri vur.
Dur dur şimdi kesebilirim bir ihtimal. Lan çekti.
Vur. Elini düşürdüm subside'e.
beş olmadı mı oğlum? beş olduysa çıkıp gidelim hadi.
Devam et. Devam et ya. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Sarıyor sarıyor.
Tamam hadi.
Devam, devam et. Devam et. Subside'de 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 subside.
Aldım kür.
Bir daha subside.
C P basacak.
Kürünü at. Hiç yapamaz. Kürünü at. Ben kendime kür attım.
Tamam aldım kürümü.
Devam et kanka. Pres tor. Pres tor. Full yüklen. Attım iki iki at.
on k.
Attım iki iki at.
Bir şey yok, bir şey yok bende, bir şey yok.
Devam et. Attım o kanı. Pres mayısı full yüklen. Attım o kanı.
Aldım kürümü on k at.
Tamam. Bekle. Şimdi attım.
Aldım. Tor atacak bana.
Devam et. Attım iki, attım iki. Bekle atamadı. Şimdi attım iki üç at.
Tor atacak.
Attım iki üç at.
Aldım kür. Doğukan dikkat et, süper geliyor bana.
Subside'de subside kendime kür atacağım.
Aldım kürümü on k at.
Beni kesemez sana açacağım.
Süper geldi.
Subside'de kankam. Hiçbir şey yapamaz. Subside'de. Pres vur. Devam et kanka. Subside biraz atacak.
on k atarsın.
Biraz atacak. Ben vuracak.
Çok iyi.
Attım o kanı. Tamam. Pres F iki öne.
Priest'e gelsene.
Pres F iki öne. Asas hazır torda bakıyorum. Asas torda be. Dex'i ölür.
Doğukan hayır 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 C P'm yok dur.
Attım iki iki at. Attım iki iki at. iki at. iki at dedim.
İki, kanka V I P'ten şeyi çekiyordum bir saniye.
Kürünü sen attın. Dinlemiyorsun ki. Attım iki iki at. Attım iki iki at.
Tamam at.
Tamam attım o kanı.
on k. Malis'e kür alacağım on k.
Tamam kanka attım o kanı. Kürünü de attım. Tamam attım bir daha o kanı.
Bir anda Priest'e atsa ezik skill vuruyorum.
Ha, bekle pres F iki öne. Pres F iki öne. Devam et. Asas eskirim yetmiş beş.
Priest'i kesiyoruz.
Bekle. Asas eskirim yetmiş beş.
Hazır.
Hazır ol. Devam çok açık oynuyorsun Asas. Uçacaksın.
S- sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uçacağım, uçacağım, uçacağım.
Hazır. Hazır.
Hazır, uçtum.
Tondalar.
Uçtum, öldü, öldü, öldü. Asas kür atmasa.
Attım kürünü.
Asas attı. Devam, devam, devam.
Devam et. Çok açığa gitti.
Skill var. Skill var.
Bekle. Hazır ol. Bekle. Aslının yanında kal.
Priest'e tor at, Priest'i keselim.
Aslının yanında kal.
Hazır.
Vur presle.
Gel. Gel. Lan sabattı.
Koş Asas F körüne. Murat burayı komple çek.
C P'ler var. Hayır hayır hayır.
Attım ikili gel.
on K on K.
Aldım Okan'ı. Devam et. Saplı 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 saplı. Pres'e attım. Tora vuruyorsun. Hazır. İzle. Vur. Kanka presi oynuyor mu sana Murat?
Ney?
Bu turu presi oynuyor. İlk günü attım ki.
Bekle on K. Atma atma ilk kürü iki at.
Attım Okan'ı. Kendime kür atacağım.
Aldım kürü. Sana D B geliyor. Aldım kürünü.
Tamam ben attım kendime.
Malis gelecek sana.
Yok yok kesemez.
Malis gelecek, alacağım kürünü. Bana atacak Doğukan.
Ee, presse tonu olacağız. Tamam Murat. Bekle kürünü sana.
Tamam bana atacak. Tor atacak. Dikkat et.
At ilk kürünü sapla. Hiçbir bok yemez.
on K at.
Attım Okan'ı. Bir bok yemez kanka.
on K.
Bir daha bir şey yapamaz. İlk günü attım iki.
Aldım kürünü. Tor at, priest ölsün.
İlk günü attım iki.
Tor at, priest ölsün.
Torlu.
on K at bana. C P bastı asas keseceğim.
Aldım.
Doğukan minordayım. Doğukan kendim tut.
Var mı C P'n kankacığım?
Yok yok geliyor geliyor. Loop attım. C P on.
Tamam geldiği zaman söyle. Şimdi presse tonu olacağız. Bekle.
Gel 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 gel. Doğukan oyun oynatmıyoruz.
Nereye gitti pres?
İyi oyna. Güzel güzel.
Tamam.
Oyun oynayamıyor. Bir kere dönemediler adam akıllı.
Şimdi Relax ne yapıyor?
Yakalasa siker de bir dönemedi zaten.
Evet. Asas çabuk gel hadi. Afik olma Asas. Geliyor herhalde.
Hı hı. Doğukan bizim taktik var ya.
Bekle. Beni dinle şimdi.
Şimdi bir dinle, kötü oynamıyorlar. Bizim tor taktiğini biliyorsun değil mi?
Ha başka bir şey yapacağım dur.
Onu yapmadan kesemeyiz. Dinle sen beni.
Tamam tamam aklımda başka bir şey var. Onu da yapacağım.
Oğlum Priest'e başka türlü kesemeyiz. Beni dinle.
Şu aklımdakini bir yapayım sonra senin dediğini yapalım olur mu?
Ya benim dediğimi uygula sonra lütfen. Tamam mı?
Hayır. Bak şu.
Toru atınca üçten geriye doğru say, asla süper at.
Hayır beni dinle.
Dinle beni.
Hayır hayır beni dinle.
Doğukan döndürecek.
Beni dinle bir dakika bekle.
Döndürecek. Tek yiyeceğim.
Sap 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 kesemez.
Sabat.
Kesemez. Sap bir şey yapamaz.
yetmiş beş attım. on K.
Hazır ol şimdi preste attım o kadar.
on K.
Bekle. Onlar iki tur, ikinci tura dönerken pres keseceğiz tamam mı?
Tamam hazır.
Bekle. Bekle.
Şu an olabilir. Şu an olabilir.
Hazır. Bas cebine vur preste tek yere.
Kür attı kendine. Vurmadım.
Tamam vurma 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 vurma.
Garanti oynuyor.
Bekle. Şimdi hazır ol bas dedim preste basıyorum yere.
Asasa asasa asasa.
Bekle.
Dönerken.
Vur preste ton dolar.
Asası bir anda çevir. Skill'im var.
Vur.
Beynini yaktım bak. Tor at. Hala skill var.
Maalesef torum yok.
Tor at. Malis varsa.
D B attım. Da. Toru iki saniye.
Hadi hazır. Hazır hazır hazır.
Hazır. Şimdi. D B taş tek yere.
on K at bana. on K at ölecek.
Kürünü attım Okan geliyor.
Priest'lere atacağım. Elini düşürürsem döneceğim.
Pres Malisi, pres Malisi. Pres Malisi. Pres Malisi. Kürünü at. Devam et.
Onların C P bizden önce. Sigara içiyorum ona göre.
Ben de sigara içiyorum.
C P'leri yok.
Pres böyle. Subside, subside asas. Tamam bir şey yapamaz. Presle. Ayrılma presten. Pres solu full yükten. Pres diyeyim. Devam et. Bırakma full yükün attım Malisi. Ready. Devam et. Pres Malisi şu an. Tor geldi at kürünü. Tor geldi at kürünü.
Sigara içiyorum, dikkat et.
Tamam.
C P'leri de daha var.
Devam.
Bırakacağım sigarayı C P'leri geldiğinde.
Tor gelecek. Pres torlu. Asas sapla asas sapla hiçbir şey yapamaz. sıfır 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 hiçbir şey yapamaz. Pres'in canı böyle bıraksana Murat.
Yok yok şu an değil o. Doğukan bana vuruyor ki Malis'e kessin.
Hazır. Bas cebine vur presi.
Yok C P.
Tamam vurma.
C P'lere geldi dönecekler. Aldım kür Malis'e.
Elini düşürüyorum, elini düşürüyorum.
Aldım, düşürme düşürme, bırak atsın bana. Aldım kür, süper geliyor bana, süper geliyor.
Aldım iki, aldım iki, üç at. üç at.
Attım üçü, sana süper gelecek, dikkat et.
Sap, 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 sap.
Sana süper gelecek, dikkat et.
Tamam, beni kesemez, beni kesemez. Sen kendine dön.
Bana attı, aldım kürümü. Asla dönder ölsün.
Bekle. Onlar dönecek zaten.
Priest'e Torat, Torat öldü, Torat öldü.
Hazır. Tor.
Torat.
Lo.
Gel R'ye. Asası kesiyorum Doğu. Asas torlu kaldı.
Kes.
Öldü.
Helal. Çok iyisin.
Beynini yaktım ama.
Bir tek elini düşür.
Torat.
Bir tek elini düşür.
Torat hadi siktir olup gidiyor. Yeter kanka, daha nereye kadar keseceksin?
Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle. Cephen bitti mi?
Bitti bitti. Beyni yandı Pri.
Bekle.
Hadi Torat çıkıyoruz.
Bak bir form atalım.
P K atak kanka yeter. altı sıfır oldu amına koyayım.
Tamam Popice, e, Çarlak elinize sağlık arkadaşlar.
Olcan elinize sağlık. Priest'in aklı durdu son V S'de amına koyayım.
Sol tepeye gel.
Gel.
Adamlar da güzel oynuyorlar. Biz hiç şey vermedik adamlara.
Adamlar normalde iyiler. Olcan iyidir. Biz Rosetta'da çok atıyorduk o zaman da. Şu an biz üç dört yıldır, iki yıldır oynamıyoruz. iki oldu mu Doğukan? iki buçuk yıl. iki buçuk yıldır V S atmıyoruz.
Hı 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 hı.
iki vs iki beyler. Normalde ben Priest oynuyorum. Asas Doğukan oynuyor da bugün değişiklik yaptık.
User joined your channel.
Kalkanımı ver lan Doğukan.
Ne kalkanı kardeş? Ben kalkan malkan almadım ama.
Kes sikerim. A C S C'mi de ver hadi.
He yarrağım sen. Ben bir şey almadım kardeş. Bende kalkan malkan yok amına.
Hadi ton at hadi.
He? Şeye gel bir dakika.
A C... Nereye geleyim?
Ya aslında Doğukan o Priest'in elini düşürmeseydim, yani baskın oynamasak sikebilirlerdi. O adamlar dönemedi hiç, anladın mı?
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Adamı hiç sapsaçsız bırakmadım.
Yoksa Dual V B ile Tora siker yani.
Hı hı.
Bir yakalasa sikecek, o avantajı sağlamadık adamlara. Arkam var. Gel Doğu.
Bir dakika chat'in yorumlarını açıyorum.
Doğu gel gel yanıma gel. Yanıma gel Doğu. Çabuk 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 çabuk. İkisi bende hadi. Priest'i doldursan.
Geldim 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 geldim.
As Asasan Priest arkada bak.
Hangi pres? Soldaki pres. Hazır.
Priest at, ikisini aynı anda keseyim.
Vur.
Öldü. Ay amına koyayım.
Tony neredesin?
Tondayım.
Buna ben bir ton attım.
Hı hı.
Bekle lan bekle bekle. Nereye gidiyorsun?
At trade. Sende mi?
Bende.
A C S C'ni veriyorum.
Ver ver. A C S C çağırdı.
Bende de A C S C yok. Yani. Chat'in yorumlarına demişken C Z geleceğim. Hakan Murat aracımı vermedi. Çok sinirlendim demiş. Ama Murat az önceki adamlar ayıp oldu ha.
Tamam.
Murat.
Haracını vereceğim. Kime ayıp oldu?
Adamlar S C bastı. Bıraktık yani V S'yi.
Kanka nereye kadar atacağız? Neyin ayıbı? Saat olmuş on iki. Yayın yayındayız. Yayını kapatak gelsin sabaha kadar atak. Şimdi ben yayında sabaha kadar iki vs iki izletemem ki adamlara.
Aynen.
Yani kapatayım yayını gelsin sabaha kadar atalım kanka.
O, o da var. Haklısın, haklısın. Haklısın, haklısın.
Yani yayın, yayındayım anladın mı?
Neyse on ikideki kaosta nesine challenge yapıyoruz Murat?
Millet sıkılıyor. Challenge chat söylesin ya challenge'ı.
Chat söylesin beyler. Murat'la kapışacağız. İbex'ine. <laughs> Murat neredesin? Sağ ol Yusuf kanka. Teşekkür ederim.
Murdi sen çok güzel el düşürdün ama adamın.
Hı?
Ama kanka mükemmel subside'lar attım adama Muro.
Fark ettim. Kanka senin mallığını söyleyeyim mi? Çok özür dileyerek söylüyorum. Çok iyi oynadın.
Estağfurullah.
Kanka mallığın şu, bana lup at deme. Tamam mı bir daha? Bana lup at deme kanka.
Ya kanka loop işi bak nasıl olur sana şöyle söyleyeyim.
Kanka bazı şeyleri bilmiyorsun. Ben lup atınca adam bana dönerse benim C P'm yok.
Hayır ben gayet çok iyi biliyorum. Ama ben seni orada kürünü tutacağım. Bak şöyle düşün. Bak mesela geçen Semih'le versus atıyorduk değil mi ben sen Semih, Salih.
Tamam.
Ben rahat abartmıyorum. Dört defa Semih'in loop'u olmadığı için kaçtım kanka. Ya da Semih'i kestim.
Tamam.
Anladın mı demek istediğimi?
Olabilir kanka bunlar.
Heh.
Ben ne yapacağım biliyorum. Ben loop atarken adam bende C P yok değil mi? Bak mantık şu. Loop niye açılır Doğukan? Senin adamı doldurman için, benim de kesmem için değil mi? Adam kaçmasın diye açılır. Kritik yok.
Kanka loop'un hiçbir zararı yok kanka.
Bir dinle beni, var.
Peki adamın C P'si var.
Var.
Adamın C P'si var.
Adamın C P'si varken loop açarsan yarrağı yersin Doğukan.
Sana şöyle söyleyeyim. O zaman ben şöyle yapacaktım mesela. Bak benim açımdan düşün. Ben adama tekli subside atacağım.
Kanka bak hala anlamıyorsun.
Bir dinle. Ben seni çok iyi anlıyorum. Ama ben seni orada kürünü tutacağım sen loop atarken.
Tamam, loop atınca ne olacak?
Sen bunu anlamıyorsun. Bak şunu da dinle.
Sen benim kürümü tuttun.
Tamam. Şöyle düşün. Loop'un yok kanka.
Tamam.
Ben adama subside'ını oturtamadım, seni kesti. Adam yetmiş beş atıp sana döndü.
Tamam.
Subside atamadım adama mesela. Tekli subside'ımı atamadım.
Tamam.
E tamam.
Kanka or bak beni dinle.
Öldüm. Öldüm mesela subside atamadığım için örnek veriyorum.
Bak işte şimdi mantıklı bir şey söyledin. Tamam mı? O doğru. Ama loop bak dinle bir.
E tamam doğruysa biz niye tartışıyoruz hala?
Benim dediğim daha mantıklı. Seninki doğru ama benimki daha riskli kanka. Bak şimdi C P'n yok deme.
Kanka atacağım ben zaten senin kürünü.
Bir beni dinle. C P'm yok deme kanka. Ben orada loop atarken adam bana dönerse öldüm.
Evet.
Sen belki...
Ama mesafemiz var. Adam benim üstüme F iki oynuyor.
Kanka niye risk alayım?
Benim zaman.
Niye risk alayım? Kritiğim yok zaten. Loop'un amına koyayım.
E inşallah bak bu laflarını unutma.
Ben adama dönmeyeceğim ki.
Loop yokken seni keseyim mi şurada bir pataküte?
Kanka rahat ol, sen bana bırak. Sen kendi işini yap. Gerisini bana bırak.
Ya ben yapıyorum kardeş. Sıkıntı yok onda.
Biliyorum yaptığını.
Anlaşamadığımız konu loop konusu kanka.
Loop benim dediğim gibi olacak Doğukan.
Gel gel gel.
Ben adama dönmediğim sürece loop atmam. Gereksiz bir risk.
Murat benim sesimi açsana. Yerine sesim çok az geliyormuş.
Tamam.
Eva öyle diyor. Eva değil. Doğukan kendi sesini yükselt. Murat'ın yayınından çok az geliyor sesin.
Fallına gel, fallına.
Pardon.
At.
Malisi.
Diğerini at. İkisini aynı anda keseyim.
Ondan sonra diğerine D B atacağım.
At diğerini.
Attım D B'le. Nepente.
Bana. Tamam bu da ölecek.
Nepente bizim ırk basmış. Alpay'dan süper atacağım. Kür, aa, attım ben kürünü.
Hazır. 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 Kim?
Tam atmadım. Süper. Alpı süper aşağıda. Torlu.
Kür, masifle Malis de lazım.
Attım Okan.
on K. Kür kür.
Tamam attım Okan. Bekle.
Minor minor.
Durma durma. Bir onda attım.
on K. Kaç.
Durma meşesini etkiliyor.
Kaç. D B kürünü alacağım.
Bana kür atarsın can basacağım.
Alacağım. Aldım. Aldım. Böyle kürü de göremezsin. Durma kaç.
Durma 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 durma.
Önden gelen mage. Birini at.
Koş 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 koş. Okşa koş Nepente.
Ezik mage'i gördün mü arada?
Devam et.
Hazır.
Torlu.
Ay amına koyayım. Kaçmayın.
Tor değmedi ki. Tor hiçbirine değmedi.
İçeri giriyorum. Doğukan on K lazım.
Atıp tıktım da tor değmedi ama.
Kör tuttum mage'i.
Okan gelmez. Okan gelmez.
Öldü. Öldü mage. Mage mi öldü? Kim öldü?
Toplattım da.
Mage ölmüş. Kaç? on K on K on K on K.
Gelmez Okan. Toplattım şimdi attım.
Gelir gelir gelir.
Koş dört kere koş. Koş koş koş.
Hazır.
Koş. Tor bekle.
Nepente mi alayım? Doğu kaç.
Tor bekle hepsi.
Kaç sikecek bunlar bizi. Taşa gel taşa.
Mekanınıza geçiyoruz hemen.
Taşa gel.
Ya bu ırk olsaydı katmanlarla üç versus üç falan atardık.
Karus basıyor. Soldan geliyor asas beni teklemeye.
Değil mi?
I am Kriko. Dur fake yiyeyim.
Koş.
Dur fake yiyeyim. Dur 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 fake yiyeyim.
Subset mi subset?
Dur.
Presse koş F iki.
Dur.
Presse F iki.
Sağdan okçular sıkıyor. As kaç. İki asas soldan.
Geri kaç geri kaç. Beni kesecekler.
Kanka durma. Şeye gel. Taşın üstüne. Hartman al. Hartman al arkanda. Boştaysa.
Kal.
Yok partisi var bunun.
Tamam kal burada. Çıkıyorum, hazır mısın? Bekle bizim taktik.
Çıkma hayır bekle biraz yaklaşsın.
Bekle bekle. Bekle. Beni mi arıyorsunuz?
Onurayt.
Püh yapacağım.
Efendim kanka.
Doğu.
Görmedim Onurayt yazdığını kanka.
Doğu.
Efendim.
Sağdan kendini göster. Gitme. Sağdan kendini göster.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Z'yi al. Aynı taktik. Z'yi al. Z'yi al, bekle kendini.
Elim alışmış. Evet evet.
Yürü şimdi oradan. Yürü. Yürü.
Daha sen çok önden gittin. Tor yetişmeyebilir belki.
Yürü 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 yürü. Beni mi arıyorsunuz lan?
Dördersin de.
Püh. Amına ki. on K lazım Doğu.
Attım tor ondan sonra.
Öldü bu da. on K on K ne ondan sonrası? Belanı sikeyim. Birini kestim.
Ezemeyeceğim. Bana seksen atacaklar. Mana basayım da.
Rezle rezle.
Manamı çekiyorlar. Rezledim Murat. Hemen dört geç.
Geldim üstüne.
Seri dört geç Murat.
Aldım körünü.
Devam et.
on K. Geldim üstüne.
Lan lan lan. Üstüme gelmesin.
Aldım üstündekini. Aldım üstündeki. İkisini de aldım. Kaç.
Manamı çekti. Manamı çektiler.
İkisini de aldım. Amına koyayım. Biraz dayansan var ya.
Oğlum beş tane seksen yedim.
Sikeceğiz ya.
Tek yedim ne yapayım. Onurayt kanka bazen chat'i göremiyorum. Yani kusura bakmayın beyler.
Doğukan yürü soldan.
Biraz oldu. E ne oldu? Chat challenge seçiyorduk Kaos'ta moruk.
Kaos challenge'ımız var daha ya. Beyler ünlem Prime yazıp abonelikleri almayanlar abonelikleri alıyor arkadaşlar.
Tamam ne, ne yapıyoruz? Ne ediyoruz?
Şahin Aktaş üç T L donate atmış. Ekrana gelmemiş.
Tamam tamam.
Bakıyorum hemen donate'ine kardeşim.
Bir dakika Murat geliyorum. Birine bir şey yazıyorum da.
Şahin Aktaş demiş ki bir saniye. Ee, üç T L donate atıp Murat beni suçsuz yere moderatörüne s-, e, sesleniyorum.
Sound muted.
Önce buradan annesine selamlar. Egoist başkasının yayınında beni tehdit edip senin yayından banlıyor. Tekrar annesine saygılar sunu saygılar sunuyorum. Banımı kaldırırsan sana zahmet, böyle insanlara verme mutluluk falan. Şahincim neden banlandın söyler misin?
Sound resumed.
Doğukan geldim.
Gel kanka. Don't hoş geldin. Aleykümselam. Lan beni kesiyorlarmış. Öldüm ya. Ben yetişeceğim sana Murat. Neredesin?
Doğukan aynı yerdeyim. Ben saldıracağım şimdi onlara.
Sol mu?
<clears throat> Sol. Ölmeye giriyorum ama bir kişi kesip öleceğim ona göre. Girdim Doğu. Bir kişi keserim.
Murat benim sesim az geliyormuş. Sesimi açsana ya.
Açacağım Doğukan. Bir, amına koyayım Doğukan, beni zınk diye yere yapıştırdılar amına koyayım. Manamı çektiler. Doğu. Aa, Doğu. Manamı çektiler. Soldan gel. Açtım sesini. Açtım, gel soldan.
Geliyorum.
Sesi açma diyorlar oğlum. Kendi chatim mi diyor sesini aç diye.
Eva diyor. Eva duyamıyor herhalde.
Senin se-, chatinden mi diyor bunu?
Geleceğim şimdi geleceğim.
Gel.
Resetli yayına geçiyorum kanka. Yani sen demek istediğimi anladın kanka.
Doğukan, Ömer'le challenge'ımız var şimdi dur.
Ne challenge'ı?
Kaos challenge'ımız. Bakalım Ömer'den nasıl bir teklif gelecek. Var mı arttıran?
Tamam. Ömer ne diyor?
Dur şimdi söyleyecek dur.
Neymiş?
Kaos'ta challenge istiyor.
Tamam. Geçen biri beni kandırdı amına koyayım. Müzik açtı, elli lira açacağım dedi, atmadı amına. Onu bulacağım ama. Öyle demese gene açardım da işte.
Geliyorum.
Ah, bunlar bizi siker. Sakla.
Yo yo kal ağaçta, kal ağaçta.
Üç.
Biz sikeriz.
Encir var mı?
Kal yok incir. Kal ağaçta.
E, çık sağdan sikerim torment anasını amına.
Kal ağaçta Doğukan bir dinle, bir sakin.
Ağaçta kalıyorum da soldan da üç tane var.
Kal.
Soluna bak.
At kam değiş yerine ona göre.
Sağına da bak.
Aldım kürünü, yerini değiş ona göre. Gireceğim.
En sağdan çık ya Tolu.
Yo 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 çıkma. Çıkarsak ölürüz.
Allah bana mı çıktı?
Ağacın etrafında dön. Dön ağacın etrafında dön.
Allah terse kaçtım. Terse kaçtım. Terse kaç.
Üstündekini aldım Doğukan, kesiyorum. on K on K on K on K.
Ben, ben karşı ağaca kaçıyorum. Kendine bak. Ne o kadar? Ben kaçtım amına.
Senin belanı sikim. Beni niye yalnız bırakıyorsun?
<laughs> Karşıya kaçtım bak bak. Biraz sen kaç geç?
beş bin keş.
Allah çarpsın de.
Yarrak rezlersin. Daha es yedin.
Ice yedim, ice yedim, ice yedim, öldüm öldüm.
Kaçtım nedir ya chat?
Vereceğim.
Yarı yolda adam bırakmak buna derler.
Murat'ı Murat'ı yarı yolda bıraktım beyler.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Aynen o.
Tebrik ettin mi Oğulcanları?
Hmm.
Tamam.
Şey yoktu ama Poyraz yoktu ha. Poyraz olduğunu sanmayın.
Tanımıyorum kim var.
Poyraz kim ya?
Aslı piç oynadı da.
Şeyde ya Asas'ta.
Poyraz kim? Anlamadım ki, çarın sahibi mi?
He, Asas'taki. Şey dedim ya. Tuna'yla Poppy vardı.
Tugay bizim Mikey'e mi?
Yo Tuna Tuna.
Buna kim ya?
Tuna kim lan?
Lena var. Tanı Lena diye biri tanımıyor musun?
Ya bizim şeyin arkadaşı Salih.
He, o vardı.
Aa, ben tanımıyorum. Ben Oğulcan'ı biliyorum da. Doğukan gel, düz gel.
Pop Poppy şey.
O geçen biz vs atarken geldiydi Preste. Ben dedim bunu bir yerden tanıyorum dedim. Salih dedi benim arkadaşım. Salih hoş geldin. Aleykümselam. Ne oldu? Kaos Challenge'ımız ne oldu bura?
Doğukan, Ömer'den şimdi challenge'ı bekliyorum. Neler olacak bakacağız.
Tamam.
Başım ağrıyor ya.
Ömer ortaya şöyle bir ibex koy kankam. Şu Murat'ı geçeyim hemen.
Başım ağrıyor başım Doğukan.
İbex dedim akan sular durur. Başını sikeyim. Yürü önden.
Senin hayatını sikerim bak. Gel okçuya K S atıyorum. Ya ton atmayın sikeceğim.
Siyuksi kes.
Burada Lost Anthrax var.
Çok gerideyim ama.
Doğukan biraz daha terbiyeli oluyorsun yoksa banlarım.
Evet, evet.
Ya ne amına, kime vurduğunun farkında mısın sen ya?
Banlayamazsın. Ben seni banlarım. Yetkin yok.
Kime yetmiş beş attığının farkında mısın sen ya? Bir de kör at dön, bir de körünü kullan. Seni bir de kör tutalım.
Kanka kim alayım? Hangi varıyor alayım? Kabus. Varıyor alsana demiş. Daha zevkli olur demiş de. Murat neredesin? Yoylu'ya var gel.
Kanka soldan yürü.
Gel gel pres var. Tam müzik asası. Asası var bunun.
Nerede? Neredesin? Gördüm.
Gel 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 gel. Aa meşer kapışıyor Murat. Tor atayım.
Kanka kaç, ırk geliyor. Geliyorum.
Yaklaş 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 yaklaş.
Geliyorum.
Aa bunlar tor at.
C P'm yok.
Yoylu'nun asası var.
Neyse. Hadi ben kaçıyorum. Hayırlı
Görüşürüz.
Görüşürüz sonra.
geceler.
At asası at yanında.
Maris'te.
Ton attı. Gel ön kapıya.
Elisa dört mi? Hoş geldin kanka. Göstereyim itemleri hemen. sekiz metre set.
User disconnected from your channel.
Elime üç, Silver üç, Iron Neck, Belt iki, Dual Lego üç, yedi Logo, yedi Quest, sekiz S. Nikola Tesla diyor. Nikola Tesla kanayta başlamış lan.
At.
Yürü amına.
Tanıyor musun sen bunu?
Amcamın oğlu. Malis'te.
Allah Allah. Amcanın oğlu mage mi açmış?
Ve
Senin amcanın oğlunu sikim.
bundan sus sikerim seni mal.
Ne malı oğlum? Amcanın oğlunu sikim Doğukan. Var mı bir sorun?
Koş önüne. Ben Alpay'a koş.
Amcanın oğlunu sikim Doğukan. At Alpay'a. Sanki kötü bir şey dedik amına koyayım.
Vur. Vur.
Tut beni. Ölmüyor.
Bir pres kestim.
Aman. Aa geldi bizimkiler.
Bırak bunu. Atatürk çek. Atma kürü.
Geldi bizimki.
Atma kürü.
Kür at, kür at, kür at. İki tane kilim var herhalde. Kür at. İki, üç yapayım mı?
Ben de pres keseceğim bunu.
Üç yapayım mı? Üç.
Aleykümselam Engincan Kartepe. Hoş geldin.
Doğukan amcasının oğlunu ne kadar seviyormuş ya. Bugün anladım.
Yürü bakayım.
Doğukan'ın amcasının oğlu mermiye kafa atıyor diyen var. Lan bu göt amcasının oğlunu kendi de sevmiyor ya.
Ben... Ya, e, gerek yok abi. Ben öyle şey yapmam insan.
O yüzden dedim o senin amcaoğlunu sikim. Tanıyorum çünkü ne bok olduğunu biliyorum.
Ya ben de.
Haksız mıyım? Haklısın de bakayım.
Haksızsın.
Nasıl haksızım lan?
Haksızsın kardeş.
Desene ne bok olsa da amcamın oğluna sövme.
İşte o bir şey demek istemiyorum ya.
Tekrar amcanın oğlunu sikeyim. <laughs> Doğukan hiçbir şey demiyor çünkü haklıyım. Doğukan tek yedi bu. Püh.
Ne haklısı geri zekalı. Bak şimdi ağzımı bozmak istemiyorum kardeş.
Yürü yürü.
Koş birle bir süperli.
Kaçtı o ya, ton atacak. Hop. Lan K S'ydik.
Atamaz. Reis Instagram adresi ne demiş? Doğukan nokta demir sıfır yedi kanka.
Kim amcasının oğlunu seviyor amına koyayım diyen var.
Takipleşelim.
Harbiden helal olsun lan onu yazana. Şu dünyada var ya amcaoğlunu seven bir elin parmağını geçmez ha. Yani yüz kişinin sekseni sevmez amcasının oğlunu.
Teşekkürler Fondip, sağ olasın.
Neden sevmez biliyor musunuz? Çünkü o baba kardeş bir gün yolları ayrılıyor amına koyayım. Neyse girmeyelim o konulara.